Belki bir garibanım ameliyat masasında, kan verirsen yaşarım. Ellerinde hayatım, bir insanın umudu ol. Bağışınla yaşat onu, insanlığa sen örnek ol. Bağışınla yaşat onu. Belki ben bir gaziyim, çatışmada kurşun yedim. Belki ölmek üzereyim, ellerinde geleceğim. Bir insanın umudu ol, bağışınla yaşat onu. İnsanlığa sen örnek ol, bağışınla yaşat onu. Belki ben bir kazazede, kan kaybediyorum her nefeste. Bir çıkıp yardım etse, hayallerim ellerinde. Bir insanın umudu ol, bağışınla yaşat onu. İnsanlığa sen örnek ol, bağışınla yaşat onu.
Toplumsal dayanışmaya ihtiyacımız olduğu bu günlerde öğretmenlerimizle birlikte siz değerli velilerimizi, değerli yakınlarınızı 28 Şubat'ta kan bağışı için okulumuza bekliyoruz. Kanımızda can olmak, yüzleri güldürmek ve sürekli dua almak için bir ünite kan ver, 3 kişiye hayat ol.
Kan vererek hücrelerimizi yeniliyoruz, Covid'e karşı bağışıklığımızı güçlendiriyoruz.
Kan bağışı kalp krizi riskini %90 azaltıyor. Bekliyoruz.
Kan vereyim, can vereyim.
Kanınızı bağışladığınız kişi için değil, sizin için de kan vermek çok faydalıdır. Kan verelim, can verelim.
Her kan bağışı 3 hayat kurtarır. 28 Şubat Pazar günü hepinizi kan vermeye bekliyoruz.
Kan, kaynağı yalnızca insan olan bir maddedir. Kan anlık değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Her bir kan bağışınızla 3 yaşam umut bulmaktadır. Lütfen kan verelim, can verelim.
Değerli velilerimiz, sadece 15 dakikamızı ayırarak kendimize bir iyilikte bulunalım, bir başka cana dokunalım. Bağışta bulunduğumuz her bir damla kan bir başkası için umut ışığı olacak. Var mısınız? Yardımlaşmaya, dayanışmaya, iyiliğe ve kardeşliğe bir el verelim. 28 Şubat'ta okulumuzda buluşalım.
Türkiye'nin yardım deyince akla gelen ilk adresi Kızılay'a destek zamanı şimdi bizden. Kanımızla destek olalım ve 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'na 28 Şubat Pazar günü kan bağışı yapmak için davetlisiniz.
Kan, fabrikada üretilen bir ürün değildir. Bitki değildir, yetiştirilemez. Ham maddesi biziz. Bunun bilincinde olalım. 28 Şubat Pazar günü okulumuzda kan kampanyasına katılalım.
Vereceğiniz kan başka hayatlara can verebilir. Kan verin, can verin. 28 Şubat Pazar günü kan bağışı kampanyamızda 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'na hepinizi bekliyoruz.
Vücudunuz bedeninizin hayati sıvısı olan kanı eksildikçe üretir. Eğer vücutta bir kan eksikliği olursa vücut uyarılır ve yerini doldurmak için yeni kan üretimine başlar. Yani kan verince kan hücreleriniz yenilenir. Bu sayede spor yapmış gibi zinde olur, gençleşirsiniz. Kan bağışı kalp krizi riskini de %90 azaltır. Kan vermenin belki de en büyük faydası psikolojiktir. Kan vererek hiç tanımadığınız birine yardım etmek onurlu bir davranıştır. Ayrıca bağışınız sayesinde birinin veya birilerinin hayatını kurtarma düşüncesi paha biçilemez. Kan ver, gönüllerin kahramanı ol.
Kardeşler, kardeşlerin iyi gününde de kötü gününde de yanında olur. Gelin kan kardeşi olalım.
28 Şubat Pazar günü kardeş birlikteliğimiz için okulumuza bekliyoruz.
Sevgili velilerimiz, 28 Şubat Pazar günü yapacağımız kan bağışına desteklerinizi bekliyoruz. Yapacağınız kan bağışıyla belki bir hayatın kurtulmasına vesile olacaksınız.
Bir can kurtaran tüm insanları kurtarmış gibi sevap alır. Haydi 28 Şubat Pazar günü hayırda yarışalım.
28 Şubat Pazar günü
Kan ver, can ol. Hepinizi bekliyoruz.
Kan bağışı, can bağışı demektir. Sen kan ver, Kızılay can versin.
Her damla kan kurtarılan bir candır. Haydi kan bağışına.
Kan bağışı hayat kurtarır. Haydi kan bağışına.
Bir ünite kan ver.
3 kişiye can ver. 28 Şubat'ta hepinizi bekliyoruz.